Merhaba, Tuvana ile Yeniden Doğuş'a hoş geldiniz bu haftada. Şimdi benim Bodrum'da bir takım terapiler gördüğüm, dinlendiğim, eğlendiğim falan böyle bir yer var. Bu yerde çok değerli insanlarla tanıştım. Bu insanlarla da biraz sizi tanıştırmak istiyorum. Ne işlerle meşguller, neler yapıyorlar filan. Ama gerçekten hayatımda çok değeri olan bir kişi bugünkü konuğumuz. Feride Gürsoy. Canım Feridem. <laughs> Biraz öyle. Hakikaten onun da böyle kollarının altında birkaç karpuz var. Ve çok mütevazi. Bütün bunların olmasına rağmen. Ve çok kalp bir kişi. Hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için. Bu haftaki konumuz aile dizimi. Bizim terapi çeşitlerinin içinde çok değeri olan bir olay. Aile dizimi, Family Constellation. Bu konuda da epey bir deneyimi olan ve kendisini geliştirmiş, bilgisi olan bir kişi Feride. Onun için bu şeyimde bu hafta böyle bir konuyu ele almak istedim. Gerçekten bazen insanların kendilerini daha dönüşüme uğratması için, hayatlarının daha rahatlaması için, daha özgürleşmek için gerçekten ihtiyaç olunan bir şey. Bakalım bize neler anlatacak. Kendi ağzından dinleyelim. <laughs> Şimdi nasıl başlayalım? Yani önce sen nereden bütün bunlara başladın? Veyahut da hani birazcık Karakaya dedim, belki birazcık Karakaya mı daha evveli mi filan, değil mi? Sonra çünkü bir de İsveç var. Küçük bir tane <laughs> küçük bir kızımız var filan, yani ondan sonra bir sürü başka aile terapisini kendi başka şeylerle de geliştirip büyüttü.
Kısım var. <laughs> Evet.
Çok güzel şeyler yapıyor. Nereden başlayalım Ferideciğim?
Olur, senin dediğin gibi istersen hani bu ilk nasıl başladığımı girelim konuya.
Sen nasıl başladın? Aynen, aynen, aynen. Hı hı.
Peki, peki oldu. Ben Böyle bir İstanbul'da büyüdüm. Üniversiteyi de İstanbul'da bitirdim. Ondan sonra evlendim ve bu yogaya ve meditasyona çok merak sardım. Eşimle birlikte Bodrum'a yerleştik. Orada da o zamanlar tabii internet öyle şeyler yok. Kitaplardan kendi başıma böyle yoga, meditasyon falan yapmaya çalışıyordum. Derken böyle 30'lu yaşlarıma doğru boşandım ve doğuya seyahatlere gitmeye başladım. O zamanlar gezi fotoğrafçılığı yapıyordum. Çok da meraklıydım böyle başka ülkeleri gezmek. Ve overland dediğimiz, yani karayoluyla Hindistan, karayoluyla Nepal, karayoluyla Moğolistan gibi böyle yolculuklarım oldu.
Pardon, ben hatırlıyorum böyle minibüsler değil mi?
Evet, evet, aynen.
Yani böyle dangıl dungul dangıl dungul görüntüsüyle.
Aynen. Fotoğraf evinin düzenlediği Faruk Akbaş'ın.
Ve galiba sevgili Kemal Merkit falan da bunların içinde.
Evet ki evet, evet.
Çünkü böyle bir fotoğraf hatırlıyorum. Evet, evet, evet.
Kemal Merkit ve arkadaşlarım Menderes ve Doğan da arkamızda motorlarıyla takılmışlardı. Onlarla belli yerlerde buluşarak gitmiştik.
Harika bir şey.
Böyle çok hoş zamanlar geçirdim ve bu seyahatlerimin içinde de zaten meditasyonla, yoga ile meraklı olduğum için işte oralara gittiğimde hem şamanizme çok meraklıydım. Şamanların peşinde, özellikle Moğolistan'da. Hindistan'da da aşramlar, Nepal'de de öyle. Derken işte sonunda kendimi Osho'nun aşramında buldum. Puna'da, Hindistan'da. Orası benim için böyle oyuncakçı dükkanına düşmüş çocuk gibiydim yani bir anda. <laughs> Hayatta merak ettiğim bir sürü şey hakkında eğitimler alabileceğim, çeşit çeşit disiplinlerin, meditasyon çeşitlerinin, terapi sistemlerinin hem doğudan hem batıdan bir araya gelmiş olduğu multiversity dedikleri. Oraya bir girdim, sene 2000'in sonu.
Sene kaç? Hı hı.
Yani 2001 yılbaşını orada kutladım. 3 sene kaldım orada. Kışları orada geçirdim 3 sene boyunca. Değişik meditasyonlar, terapiler, yani böyle rüya gibi bir zamandı. Böyle kabilemi bulduğumu hissettim. Öyle bir zamandı.
Harika, harika. Kalıyor muydun orada? Hı hı.
Kalıyordum. Yani senede 7 ay gibi orada kalıyordum.
Hı hı.
Yazın buraya geliyordum. Çünkü oranın heyecanıyla bir arkadaşımla birlikte yazları bir meditasyon kampı başlattık Bodrum'da. Alp Ekşioğlu ile birlikte. Karakaya'da. O böyle bir şeydi, çadırlarla kalınan, işte yurt dışından hocaların geldiği, böyle ufak ufak çalışmaların yapıldığı çok güzel birkaç senede devam etti. 2007 yılına kadar devam eden, sadece yazın çalışan 3 aylık, yazın 3 ay açık olan bir yerdi. Orada da bizim eğitim alıp heyecan duyduğumuz hocaları organizasyonlarını yapıyorduk. Ben de çok farklı şeylerden geçtim. Aynı senin gibi farklı disiplinleri denedim, eğitimlerden geçtim. Aile dizimi böyle yüreğime <laughs> evet yani onu bir deneyince ondan vazgeçemedim.
Vurdu seni. <laughs>
Benim için çok Hepsi aslında çok dönüştürücüydü. Yani nefes de öyle, primal da öyle. Bunların hepsinde kendimle ilgili çok büyük ipuçları buldum. Aile diziminde beni çarpan şey, çocukluğumdan beri hep bu görünenin ötesinde bir şey olduğuna dair bir ipucu bulmaya çok ihtiyacım vardı. Yani bunun ötesinde bir şey var ve onu hissediyordum herhalde ama ona dair bir şey bulamıyordum. Oraya nasıl gidileceğini de bulamıyordum. Aile dizimi bana o enerji alanını açan, muhtemelen de o yüzden şamanizme çok merak salmıştım Carlos Castaneda'nın kitaplarıyla.
Hı hı.
Aile dizimi de bu hakikaten bu ruhsal enerjinin nasıl hareket ettirdiği, görünenin ötesinde o bilinçaltının yüzeye çıktığı, sahne aldığı bir çalışma olduğu için o beni çarptı. <laughs> O büyülü alan beni içine aldı ve hala yani müthiş bir heyecanla yapmaya devam ediyorum.
Peki Ferideciğim, mesela bize şey bölümünü bir lokma, bana kalsa böyle devam ederiz tabii. Ama nasıl oluyor? Yani bir seansın nasıl oluyor? Veyahut da workshop'un nasıl oluyor? Hani sanki bir lokma daha o bölüme de bir seyircilerimize biraz daha bilgi versek, oradan gene biz kendimize geçeriz ama yani arada öyle bir hani bu enerji düzeyi deyince, çünkü mesela çok yapılan Reiki var, işte başka şeyler var filan.
Anlatayım. Tamam. Tabii tabii. Evet.
Hani bunlardan ayrışımlı bir şey.
Evet.
Bence de yani ben de kaç kere sana da yaptırdım, başka terapistlerle de çalıştım filan ama gerçekten çok etkileyici bir enerji şeyi o.
Evet.
Tıkanmış enerjilerle ilgili çalışırken onun için bu nasıl gelişiyor bir seansın veya workshop'un?
Evet. Ya aile dizimi temelinde bir sistemik terapi şekli. Sistemik terapi dediğimizde de parçaları tek olarak değil de her bireyi, her insanı kendinden daha büyük bir sistemin, bir organizmanın bir parçası olarak alıyor. Ve burada o kendinden daha büyük sistemin vicdanı ya da vicdan orada aile diziminde kullanılan bir kelime ama onun aklı da aslında işin içine giriyor.
Hı hı.
Bunu aile dizimi çalışması temelinde grup çalışması, bireysel danışmanlık da veriliyor aile diziminde objeler kullanarak ama ona şimdi çok girmeyeyim. Çünkü aslında bir grup kişinin bir araya gelip beraber oluşturduğu bir alandan yararlanıyoruz aile dizimini yaparken. Kişi sorunuyla geliyor. Günlük hayatındaki
Onu söyleyecektim. Evet. Bir konu getiriyor sana.
evet, bir konu getiriyor. Yani yolunda gitmeyen, özellikle bu tekrar eden davranış şekilleri, yani farkında olup da değiştiremediğiniz, mesela sürekli işten atılmak, işte sürekli kaza yapmak ya da ilişkilerde hep aynı tarz şeyleri yaşamak.
Sıkıştı. Hı.
Bir şey böyle tekrar ediyorsa ve farkına varmamıza rağmen kendimizi alıkoyamıyorsak, genelde bir travmanın tekrarı olarak düşünebiliyoruz bunu.
Hı hı.
Bu tip böyle bir sorunla geldiği zaman danışan kişi, benim öncelikli olarak orada sorduğum ve öğrenmek istediğim şey bu danışanın geçmişinde, gerek kendi yaşamında gerekse kendi anne babasının ve bir kuşak öncesi anne ve baba, anneanne ve babaannelerin, dedelerin yaşamında olmuş olan travmatik olaylar.
Hı hı.
Bunları öğrenmeye çalışıyorum ve bunları öğrendikten sonra o travmatik olayların bugünkü davranış şekliyle neden olabilir mi acaba? Böyle bir soruşturmadan yola çıkıyoruz. Aile dizimini farklı farklı yapan bir sürü danışman var, farklı uygulama şekilleri var. Benim özümde aslında araştırmacıyım, yani bilinçaltında kendimizle ilgili, şu anki yaşamımızla ilgili ipuçları aramaya bir yolculuğa çıkıyoruz bana göre aile dizimi. Ve oradaki eğer farkında olmadan böyle bilinçsizce üzerimize aldığımız, yardım etmek için sevgiden üzerimize almış olduğumuz bir takım yükler, bir takım akitler oluyor. Bunlar varsa eğer bunları ortaya çıkarmak o grup çalışmasında ve bunları daha farklı, daha yapıcı, daha olumlu şekilde yerine getirebilir miyiz? Ağırlık yapmasından ziyade daha böyle yürekle hafifleterek ve sevgiyle dönüştürerek yerine getirebilir miyiz? Ona bakıyoruz.
Bazen de şimdi aklıma geldi, bu başka aile fertlerinden geçen, yani aldığımız, bize aslında ait olmayan ama çocukken işte anneyi üzmemek için veyahut da belki annenin bile anneanneden aslında aldığı falan, değil mi?
Evet.
Böyle enteresan bir bölüme daha gidiyor.
Kesinlikle. Yani çok önemli çünkü bu aile dizimi çok büyüleyici bir alandı benim için. Fakat bu travmayı daha iyi anlamak için 3 yıllık bir travma eğitimi aldım. Somatik deneyimleme eğitimi aldım.
Harika. Hı hı, soracaktım.
Ve somatik deneyimleme eğitimini alınca bu travmanın nasıl bir şey olduğunu daha iyi kavradım. Bu aile diziminde de neden karşımıza çıktığı ve neden, nasıl nesilden nesile aktarıldığını da daha iyi anladım. Yani neden değil mi?
Neden?
Evet, neden? <laughs> Neden?
Şöyle ben <laughs> travmalarım buradan buraya geçiyor çünkü.
Yani şöyle bir şey. Öyle değil mi? Böyle böyle bir gözümün önünden geçti bütün travmalarım şeklinde.
<laughs> Hangi bir sayfayı açsam acaba?
<laughs>
<laughs>
Özünde travma dediğimiz şey, yani bunu basit anlatmak için şöyle bir örnek vereceğim, somut bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki bir trafik kazası, bir arabanın içindeyiz. Zaten hızlı giden bir şey araba, bir insanın gidebileceğinden çok daha hızlı giden bir şey. Sinir sisteminin bütün o hızı, çevreden geçen sesleri, görsel şeyleri kayıt etmesi birçoğu bilinçaltına oluyor. Yorucu bir şey aslında, stresli bir şey sinir sistemi için. Derken karşımıza bir şey çıkıyor, bir başka araba, kaygan zemin bir şey çıkıyor ve o sırada kazaya doğru gittiğimizi farkına varıyoruz. Korku hormonları salgılanmaya başlıyor. Panik başlıyor vücutta, sempatik sinir sistemi devreye giriyor, adelelerimize kan pompalanmaya başlıyor ve o kazanın kaçınılmaz vuruşmasına doğru gidiyoruz. Son derece aktif ve panik bir sinir sistemiyle ve o çarpışma anı oluyor. O da çok büyük bir darbe, bütün beden için çok büyük bir darbe. Çok kısa bir zamana çok fazla veri giriyor. O bütün o duygular, bedende olan fiziksel hazırlıklar hepsi çok kısacık bir ana sıkışmış oluyor.
Zavallı beden, yani ruh, beden, hepsi.
Zavallı beden, bilinçaltı, ruh, zihin hepsi çok minicik bir an. Nasıl bu aynı bir evin eve yıldırım düşmesi gibi. Sigorta atıyor. O yıldırım evdeki bütün şeyleri yakmasın diye buzdolabının çamaşır makinesi sigorta atıyor. Ve o an daha öncesinden ve sonrasından bağımsız olarak paketlenmiş bir zaman dilimi gibi böyle bir balonun içinde kalıyor. Biz eğer o anı biraz alan verip açıp o sinir sistemini tekrar düzenlemezsek bu kısacık ana sıkışmış balon bizle birlikte geleceğe yolculuk yapıyor. Şöyle yolculuk yapıyor. Aradan 15 sene geçmiş oluyor. Biz o kazayı unutmuş oluyoruz. Ama benzer bir arabada aynı süratte giderken bir fren sesiyle terler boşanmaya başlıyor. Anlayamadığımız bir panik başlıyor ve nefes alamıyoruz ve panik ataklar başlıyor. Bu tamamıyla daha önceki travmanın hazmedilmemiş olmasından. Ve yaşımız ilerledikçe bütün bu balon içine hapsolmuş zaman ve enerji birimleri bizimle birlikte yaşlandıkça artıyor. Ve eğer sinir sistemi de çok artık bunlarla yüklüyse işte 50-60 yaşından sonra panik ataklar başlıyor. Stres, evden çıkamamak, en ufak bir şeyden korkmak gibi şeyler başlıyor. Bunun aile diziminde nesillerden de aktarıldığını gördük.
Okay.
Yani bu sıkışmış zaman eğer çok ailecek yüklü bir travma yaşanmışsa, büyük bir depremde aile bireyleri kaybedilmiş ve yasları tutulamamışsa, bütün o yoğun, derin duygular ifade bulamadıysa o aileye yeni doğan nesildeki çocuklar o yaşanamamış, ifade edilememiş duyguları devralıyorlar atalarından. Ve hayatlarında müthiş bir hüzün hissediyorlar.
Nereden olduğunu bilmeden.
Hiçbir fikir yok. Ya da müthiş öfkeliler, en ufacık bir şey ama proporsiyonsuz. Yaşadıkları sorunla hissettikleri hüzün, duygu arasında çok büyük bir fark oluyor. İşte o zaman başkalarının hüzünlerini, başkalarının öfkelerini taşıyoruz, travmalarını taşıyoruz.
Hı hı.
Aile dizimi ya da somatik deneyimleme bu tip travmalarla çalışan terapiler aslında.
Evet. Peki mesela ailelerden geldiğini farz edelim bir aile diziminde. Bunu nasıl, iki soru birden aklıma geldi de şimdi onun için <laughs> toparlayamadım birden.
Tabii.
Nasıl bugünkü insandan çıkarıyorsun?
Heh.
Yani halk tipi soru.
<laughs> Anladım, anladım.
Anlatabiliyor muyum? Hani hem babaanneme ait, buluyorsun ki bende de bu var. Nasıl peki? Ne oluyor? Ne yapıyoruz?
Evet, şimdi aile dizimindeki en temel kavram kişinin doğru soruyla gelmesi. Kendiyle ilgili, yani çıktığımız yer çok önemli. Çünkü bilinçaltında her şey var. <laughs> Bir sürü travma var aile sisteminde yaşanmış olan. Ama o aileye doğan her birey bütün travmaları taşımıyor.
Hı hı.
Onun için burada önemli olan o kişinin gerçekten kendi hakkında gerçekten o yüreğini yakan, o ilerlemesini engelleyen şey neyse o soruyla gelmesi çok önemli. O sorunun doğru tespiti.
Gelebiliyor mu peki Ferideciğim? Herkes.
Bu yüzden de ben aile diziminde insanların gelip hemen dizim açması yerine aile diziminde grup çalışmasına temsilci olarak katılmalarını salık veriyorum.
Tablo.
Çünkü temsilci olarak katıldığınızda başka insanların rollerini oynuyorsunuz. Psikodrama gibi aile dizimi. O rolleri oynarken kendi gerçek sorununuzu çok daha iyi tespit edebiliyorsunuz. O yüzden de artık özellikle benden dizim isteyenlere birkaç defa temsilci olmalarını şart koşuyorum. Ya da verdiğimiz seminerler var. İstanbul'da da çok değerli hocaların verdiği seminerler var. Aile dizimini anlatan, birkaç örnek dizim yapan. Onların çalışmalarına katılmalarını öneriyorum. Çünkü onlara katıldıktan sonra kişi gerçek yola çıkış nedenini tespit ediyor. Onu tespit ederse de onun geçmişine, nereden geldiğine gitmemiz çok daha kolay oluyor. Ve eğer o travmayı bulursak, orada o zaman ifade edilememiş şeylerin Oradaki o grup çalışmasında açılan alan içinde ifade etmesi çoğu kez, %100 hiçbir zaman değil ama çoğu kez o kişinin de çok büyük bir rahatlama yaşamasına neden oluyor.
Şeyden bahsediyorsun değil mi? Başkası için bir çalışma yapılırken orada bulunmak veya o başkasının olayına katılmak bile kendinle ilgili bir sorunu illa seninle masaya yatırmadan orada da çıkarabiliyor.
Evet. Evet. Ya işin en büyülü tarafı bence ve en derin aslında en derin şifa da temsilci olduğumuzda oluyor. Yani benim tespitim bu.
Benim de öyle, evet.
Ve bunun da nedenini şu olduğunu düşünüyorum. Danışan olarak birisi gelip yanımıza oturduğu zaman ister istemez egosu da geliyor oturuyor. Ve orada yazılmış bir hikaye var kendisi hakkında. Bir gerçeklik ortaya çıkıyor ama diyor ki yok diyor, bu bana fazla uymuyordu, ben bunu almayayım diyor. Fakat temsilci olarak çıktığımızda zaten birinin anneannesi oluyoruz, birinin babaannesi, dedesi oluyoruz. Umurumuzda değil orada, egomuz çizik almayacak <laughs> yani egomuz yaralanmayacak. Onun için egomuz kenarda durabiliyor. Biz orada tamamen açık bir şekildeyiz ve dolaylı olarak gelen bilinçaltına daha derin işliyor.
Gerçek.
Doğrudan gelen <laughs> yere, doğrudan gelen egoya çarpıyor. Dolaylı olarak gelen direkt yüreğimize giriyor.
Çok müthiş bir şey çünkü dedikodu duyduğum aile diziminle ilgili yani çok bu, Türkiye'de şu arada epey geçerli bir şey.
Çok moda.
Ha, moda diyecektim ama demeyeyim istedim.
Oldu, çok moda oldu.
<laughs>
Evet, <laughs> evet, aynen.
Bir de yani biraz şey gibi, hani kahve falı gibi birbirlerini anlatırlarken duyduklarım, işte biliyor musun, ah ben Feride'nin anneannesi oldu, ay benim işte babam ay, aynısını söyledi filan gibi. Şimdi bu söylediğin, yani son ifade ettiğin kalpte olmak, egonun içinde olmadan orada temsil etmek aslında onların tırnak içinde söylediği kahve falı gibi nasıl oldu ay bilmiyorum dedikleri bölüm, değil mi?
Evet.
Yani çok güzel anlattın çünkü.
Evet, evet. Evet.
Gerçekten bilmiyorum kaç kişi ilgilendi bugüne kadar ama sayın seyirciler çok böyle bir şey var. Yani inanılmaz bir şey. İşte aynı benim babam gibi konuştu. Ay teyzem gibi davrandı falan diye. Evet öyle davranabiliyorsunuz hakikaten. Çünkü o sırada kalp içten, yani gerçek bir duygu çıkıyor yani.
Çıkıyor.
Ötekinde ego durduruyor. İşte çıksın çıkmasın çok insan var filan gibi bir sürü şey getiriyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Peki vaktimiz azalıyor. Bir şey daha merakım.
Evet.
Bir İsveç şeyi var. Başka bir ne diyeyim yolculuğu var hayatında.
Evet.
Daha çok bu işle ilgili olarak bölümünde yani orada da çalışmalar yapıyor musun?
Evet, başladım. Şimdi yaklaşık son 8-9 senedir yazları oradayız. 3-4 ay gidip kalıyorduk. Geçen sene kışları oradayız, yazları Bodrum'dayız. Böyle bir değişim yaptık.
Rız.
Eşim İsveçli, o yüzden İsveç çıktı. Ve kızım, 9 yaşında harika bir kızım var.
Biliyorum, nefis bir şey.
Üçümüz beraber. Şimdi İsveç'te ben küçük bir şehirdeyim.
Hı hı.
Ama İsveç'e daha aile dizimi yeni girdi. Yani onu görüyorum. Aslında Türkiye bu konuda Avrupa'da epey ileriki <laughs> ülkelerden bir tanesi. Tabii Almanya'da zaten başladı aile dizimi. Almanya bu terapilere her zaman çok açık ve ileride.
Hı.
Ama Türkiye'de de müthiş bir hızla yayılıyor bu tip şeyler. İsveç için yeni. Fakat aile dizimi öyle bir şey ki böyle ilk başta eşimin arkadaşlarıyla başladım derken kulaktan kulağa yayıldı. Çok ilgi görmeye başladım.
Harika.
Çok yapan insan da yok ve başladım orada da çalışmaya. Ve iki kültürün arasındaki farkı görmek, dizimin nasıl farklı alan açtığını görmek bu iki farklı yapıdaki sistemler içerisinde, o da müthiş bir deneyim benim için. Çok heyecanlı.
Tahmin ediyorum. Bir de tabii bu biraz bir daire gibi dönen bir şey gibi değil mi? Sana da geliyor. Yani yani oradaki insanlar tamam hani psikodramadaki bulunan insanlar gibi onları etkiliyor ama bu çalışmayı yapan kişi de, yöneten kişi de değil mi?
Ay bana çok geliyor.
Ben nefeste de aynı şeyi hissediyorum. Yani seansta bu böyle bir şey, acayip bir şey.
Yani dün bir çalışma yapıyordum. Çalışmanın sonunda o kadar yoğun, derin şeyler yaşadım ki şunu söyledim. Ben gençliğimde insandan korkardım, başkalarından korkardım. Çok utangaç bir kızdım, çok saklanan bir insandım. Dışarı çıkmaya bile korkardım. Ama böyle hayvanlarla daha iyiydi muhabbetim. Aradan geçen bu zamanda nasıl oldu da insanı bu kadar çok sever hale geldim diye sorunca kendime, aile dizimi, ben de müthiş bir hoşgörü, tolerans, yani o başka insanların derinliklerini görmek, yaşadıkları acılara tanık olmak, temsilci olarak onların yerinde durmak, yani içimde <laughs> herkes için alan olduğunu ve aslında hepsinin ben olduğumu anladığım bir böyle eşsiz bir yere getiriyor aile dizimi. Bu terapilerin çoğu, bu yolculuk insanı. Ve böyle büyümek, böyle yaşlanmak, işte yaşlanmak olmuyor.
Evet. Evet.
Olgunlaşmak oluyor, çok hoşuma gidiyor.
Evet, çok haklısın.
<laughs>
Beni de çok açıkçası bu söylediklerin etkiliyor. Şöyle böyle bir ayrım var yani insanlar çok kötü, insanlar işte o adam bu adam katil, öteki bilmem ne filan. Aman canım hayvanım, canım bilmem ne. Yani biraz kendi neslimizi Reddediyoruz gibi, içimizde de bir parçayı reddediyoruz gibi hissediyorum. Arada ben de insan olup sinirlensem de başka insanlara falan. <laughs> Ama o kabul müthiş, acayip bir şey. Yani o kalpten bakabilmek, onun acısı olduğunu kabul etmek, bizim içimizde de başka bir biçimde aynı öyle olduğunu falan fark edebilmek, değil mi?
Çok acayip bir şey. Yani aile diziminin temel prensibi odur. Reddedilen, görmek istemediğimiz, yargıladığımız bizi içimizden yer. Yani içten içe kemirir. İşte hastalık, yani ne oluyor?
Hastalıklar.
İnsanı sürekli yargılayıp herkesi, toplumu, kötülükleri, hepimizin içinde bir parça var aslında. Yani bunu dönüştürmek yerine sevgiye, bunu yargılayıp itince onu daha da büyütüyoruz. <laughs> Bizi yutacak hale geldi. İnsanlığın, dünyanın da bir bölümünü yutup götürecek hale geldi. Reddede.
Minicik bir şey daha sormak istiyorum.
Hı hı.
Çok çok az vakit var biliyorum ama bu kaybedilen çocuklar anneler için işte doğum sırasında yahut da doğurulmamış falan falan, hani o tip şeyler kürtajlarda filan biraz, değil mi?
Hı hı.
Onların da bu tip şeylerde hiç dikkate alınmaz, konuşulmaz ailede, yokmuş gibi sayılır ama bunlar da hayatımızda birer travma yaratıyor kardeşlere, anneye, babaya falan, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Evet. Çok.
Yani minicik öyle de bir bilgi verirsen.
Hı hı. Tabii. Aile diziminde aile bir organizma olarak davranıyor. Bir ailenin bilinçaltı var, bir vicdanı var ve aile vicdanı o aileye gelen her ruhun hatırlanmasını istiyor. Ve o her ruha da bir yer verilmesi gerekiyor. Eğer unutulan olursa, ki unutmaya meyilliyiz çünkü acıdan kaçıyoruz. O yüzden de ilk doğan çocuk vefat ettiği zaman bazen hemen ikinci çocuğa hamile kalınıyor ve o çocuğa bazen isimsiz gömülüyor. Nereye gömüldüğü bile bilinmiyor. Ya da bir mezarı olsa bile o çocuk hiç yaşamamış gibi farz ediliyor. Fakat o zaman o yeni doğan çocuklardan bir tanesi o aile vicdanını rahatlatmak için ölmüş olan abisi ya da ablasını hatırlatmayı kendine görev alıyor. Tamamıyla bilinçaltından bahsediyorum. Hiç bilincin haberi yok böyle bir şey olduğunda ve daha ağır kaderler yaşamaya başlıyorlar.
Tabii tabii.
Bazen de o ikinci doğan çocuğa ilk ölen çocuğun ismi veriliyor. O zaman ikisine de haksızlık edilmiş oluyor. Ne ilk ilk olarak hatırlanmış oluyor ne de ikinci ikinci olarak bir birey olarak görülmüş oluyor. Bu aslında yas tutmayı bilmememizden. Yas tutmak çünkü beraber yapılan bir iş. Bu bireyselleşme arttıkça da böyle bireysel yas zor bir şey. Ölüm çok büyük bir şok aslında insan için.
Korku.
Evet, bunlarla bağlantılı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ay ben çok teşekkür ederim.
Yani yetmez biliyorum ama <laughs> işte yapacak fazla bir şey yok. Bir tek kapatmadan evvel aklıma geldi. Hala takıyorum bak.
Tüyün. Ay.
<laughs>
O kadar güzel duruyor ki ben de şey oldum. Ben de bulsam bir tane şeklinde.
Sana vereyim. Almışım torbalarla.
<laughs> Ay süper.
Feride, çünkü Feride'de gördüm. Nasıl dedim ya, ben dedi bir şey söyledim kendi kendime. İşte bir şey olursa kafama tüy takacağım diye Hindistan'dan <laughs> bulmuş tüyleri. Ben de gidip araştırdım ya. Benim daha olmadığı için hala takıyorum. <laughs> Canım çok yani bütün kalbimle çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim sana.
Benim için de bir daha bir daha duymak çok öğretici de. Yani hem hatırlamak, o bedenime değmesi falan gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet. Ben de.
Bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın.